Kıyamet böldü uykularımı, geceyi aşamadım. Umutlu sevinçli yarının adı, yolundur biter bu.
Ya Resulallah, alemlere rahmet hayatın geçiyor kalbimizden, kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın, Beni Sa'd yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar.
Tüfek, gönlümde iman, dileğim ikidir din ile vatan. Ocağın ordu, büyüğün sultan, sultana imdat eyle ya Rabbi.